Ay saat geç olmuş ya. Yanında yatan kim böyle? Sen ne arıyorsun burada ya? Ne kadar da çirkin bir kız. Dişleri de aynı benim gibi ya. Neyse hemen gitmeliyim buradan. Şöyle dışarı bakayım uyanmışlar mı? Ay koruma bey.
Anneciğim.
Merhaba merhaba, nasılsınız?
Anneciğim.
Ya bunlardan ya kaçıp nasıl Berkecan'ın yanına gideceğim ya?
Anneciğim.
Anne ben bugün okula gitmesem olur mu?
Anneciğim.
Annem niye böyle cevap vermiyor ya? Neyse en iyisi gideyim de tuvalete pırtımı yapayım da. Berkecan arayayım gizli gizli. Ay tuvalet nerede ya? Hah, Berkecan'ımı arayayım hemen. Ay Berkecan hadi ya şu telefonu, şimdi yakalanacağım otuz iki tane kardeşime. Dın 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 dın. Ay fare geldi ya, fare ne arıyorsun, tuvalet dolu görmüyor musun ya? Allah'ım ya. Ay Berkecan açsana telefonu ya, niye açmıyorsun telefonu? <laughs> Ay efendim.
Kızım. Kızım neredesin?
Ay elimi yıkıyorum anne. Of Berkecan'la konuşamadım ya yine annem yüzünden. <laughs> Ay efendim anneciğim.
Kızım. Nasıl olmuşum?
Anne çok güzelsin ya. Nereye gidiyorsun böyle şık şık giyinmişsin?
E, sadece evdeki günlüklerim benim kızım ya.
Ay tamam anne ben duş alacağım. Lütfen gider misin?
Tamam.
La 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 la. Uf Berkecan neden telefonumu açmıyor ya? Yoksa yanında başka bir kız falan mı var ki? Hemen şu korumaları atlatıp Berkecan'ın evine gitmem gerekiyor. <laughs> Neyse önce kahvaltı yapayım. Ay anneciğim eline sağlık, çok güzel olmuş.
Kızım.
Ben çişim geldi de.
Kızım. Kızım.
Ee, ben bir tuvalete gidip geliyorum anneciğim hemen. Tamam. Ay koruma bey ya, elinizde silah niye geziyorsunuz ya?
Ay korumalar.
Ay ödüm koptu.
Korumalar.
Berkecan'ı tekrar arayayım bari.
Bak.
Berkecan açmıyor telefonu ya. Of, en iyisi evine gideyim. Annem de okula gitmememe izin verdi sonuçta. Ay anneciğim ben çıkıyorum evden.
Tamam.
Tamam anne.
Ben de bir dışarıya çıkayım, temiz hava alayım.
Ay anne şu farelere, ay farelere bakın ya. İğrenç ya. Ay. Gizli gizli Berkecan'ın evine gitmeye çalışayım bari. Ay Berkecan'ın evi neden bu kadar uzak ya? Anne bu fareler benim peşimden geliyor ya. Gitsenize ya. Of. Allah'ım ya. Ya ben bir yere gitmiyorum. Kırtasiyeye gidiyorum. Fotokopi çektireceğim alt üstü ya, fareler geliyor peşimden. Ya anne şunları alır mısın ya? Anne hiçbir şey demiyorsun.
Kızım yapacak bir şey yok.
Ay Berkecan'ın evine de az kaldı. Ay Berkecan'ıma bak, geldim evine. Ya anne! Berkecan'ın evine gizli bir şekilde girmem gerek. Nereden girsem acaba? Şu farelere görünmeden gireyim. Berkecan aç kapıyı Berkecan, ben geldim Berkecan, bak buradayım. Aa hayatım sen niye buradan geldin ya? Ay Berkecan soru sorma, bak şu kapıyı aç, balkon kapısını aç Berkecan. Geliyorlar Berkecan, çabuk ol. Berkecan geliyorlar, eyvah eyvah. Ay Geldiler. Geldiler. Berkecan kapıyı açamadın ya. Aa, bunlar da kim? Ay anne fareler basmış burayı. Berkecan Allah seni ne yapmasın. Gördün mü, senin yüzünden farelere yakalandık. Ay, pis fareler. Ne diye geliyorsunuz? Pis fareler ya. Pis fareler siz. Ay telefonum çalıyor benim. Ay efendim kimsiniz?
Alo kanka, ne haber?
Buyurun.
Ben Pelin.
Kanka şu an farelerden kaçmaya çalışıyorum Pelin kanka.
Ben Pelin. Kanka ben Pelin.
Of kanka ne oldu biliyor musun? Bugün Berkecan'la buluşacaktım.
Ne oldu?
Peşime fareler takıldı ya. Of şunlara bak.
Kanka yani Berkecan'ın evinde misin?
<laughs> Berkecan'ın evinde değilim. Sus, onlar daha Berkecan'ı bilmiyor kanka.
Kanka ne yapıyorsun? Kanka ben Pelin, tanıdın mı?
Of neyse ben şu korumalara diyeyim.
Kanka!
Ay kanka yanındasın madem niye telefonunu arıyorsun ya?
Ya kanka seni aradım.
Koruma bey çabuk gel buraya. Ay Berkecan'ın evine gelmişim yanlışlıkla. Ay dön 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 dön. Koruma neredesin? Koruma, koru dedik sana koruyamıyorsun. Çocuklara sahip çıksana koruma.
Ya senin peşinde sümüklü böcek gibi toplanmışlar işte. Ne yapacaksın kanka?
Arabayı çıkar koruma. Araba nerede? Arabayı da mı koruyamadın ya? İnanmıyorum sana lan. Arabayı ne yaptın? Ee, arabayı getireceğim, getireceğim arabayı, bir dakika. Ay kesin arabayı da koruyamadın. Sen ne biçim bir şeysin ya? Çabuk çıkar, kurtulmak istiyorum ben buradan.
Aa fareler!
Ne biçim şoförsün? Ay ayağıma fare değdi, inanmıyorum.
Fare!
Ya çekilsene, fare misin nesin ya?
Ya fareler bak kucağıma alıp sizi götürürüm.
Ya araba nerede? Araba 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 nerede? Ya korumalara bak. Bir arabayı da mı koruyamadınız ya? İnanamıyorum size ya.
Of inanamıyorum.
Nerede korumalar? Arabalar nerede korumalar? Bir sürü arabamız vardı bizim, inanmıyorum ya.
Aa kanka ben sen çıkartayım da onlar sürsün. Onlar bilmiyor.
Ya boş boş duruyorsunuz burada. Koruma işini yapsana ya. Arabayı koruyamadım mı diyorum.
Ya
E, evladım araba buradaydı. E, ben bulamadım arabayı. Ay Allah senin belanı vermesin. Sen ne biçim korumasın ya da arabayı bile koruyamamışsın. Öleceksin gideceksin şimdi. Kim bunu koruma diye aldı ya? <laughs> Anne neredesin ya? Anne bu kapıdaki korumalar ne işe yarıyor tam olarak? Aa ev neden boş ya?
annen herhalde işe çıktı, bana söylemişti.
Ya ay korumaya bak. Neyse ben şuradan bir tane araba çalayım. Kimse görmeden uzaklaşayım da.
Ben de gelebilir miyim belki? Kardeşin değil mi onlar senin?
Ay Berkecan'ı arayacağım kanka, sus çaktırma. Dın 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 dırı dırı dın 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 dırı dırı dın dın.
Tamam kardeşim. Kanka peşimizden geliyorlar.
Ya bu Berkecan niye telefonu açmıyor ya? Of Berkecan bir kere aradığımda da aç şu telefonu ya.
Bak duyacaklar ha.
Aa, ay, hayatım tuvaletteydim, habire arıyorsun zırt pırt ya. Senin şu fareler başıma neler açtı neler, evi dağıtıp gittiler. Of Berkecan sus konuşma, başım dertte zaten ya. Hani bugün seninle konuşacaktık. Hani bugün sevgililer günüydü falan da ne oldu? Hediye falan verecektin bana. Ee, E, verecektim zaten ama senin fareler peşimizi bırakmadı. Şimdi ben sana gizli bir yer söyleyeceğim Berkecan, oraya geleceksin, tamam mı? Ee, tamam söyle gizli yeri. Sen şey yap. Ay at geliyor, imdat, at geliyor. Ay Berkecan ya.
Kanka. Kanka.
Berkecan şimdi ben senin hemen evine geliyorum.
Kanka.
Sen arabanı çıkart, beni bekle ve hemen basa kazıp gitmeliyiz. Gaza basıp basa kazıp gideceğiz Berkecan, tamam mı? Ee, tamam hayatım tamam, sen gel, ben bekliyorum.
Hadi. Ben de gelebilir miyim?
Arabanı çıkart hemen.
Ben de gelebilir miyim?
Geliyorum Berkecan. Hayır kanka sen gelemezsin. Bugün bugün geçmiş sevgililer yıl dönümü.
Bana ne? Geleceğim.
Ay Berkecan nerede?
Umurumda değil, ben de geleceğim. Benim de sevgililer günü kutlasın.
Ay bizim evde savaş çıkmış. Ne yaptınız? Ne, kimi öldürdünüz siz ya? Ee, evladım silahı temizlerken birisi yanlışlıkla öldü. Ay neyse ne yaparsanız yapın, Berkecan arabayı çıkarmış. Berkecan, Berkecan yetiştim yetiştim Berkecan. Çabuk sür sür arabayı sür Berkecan.
Berkecan, beni de Berkecan.
Hayır Berkecan'cığım koş çabuk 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 sür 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 manevra. Ay Allah seni ne yap. Ay ya kanka sen niye geliyorsun? Ya, ay yerde fare var Berkecan, dikkat et, Ezme o daha yeni doğdu geçen gün, biliyor musun?
Aa!
Aa, hayatım araba devrildi, kusura bakma. Ay Berkecan Allah seni ne yapmasın.
Öldüm ben burada. Öldüm öldüm.
Benden de beter araba sürüyormuşsun ya. Kaç hayatım kaç, tabanlarına kuvvet. Ay! Bu biçimin eteği gözüktü. Eteğimin eteğimden bu biçim gözüktü Berkecan. Ne biçim araba sürüyorsun ya?
Berkecan.
Neredesin, öldü mü? Koş Berkecan, beni kucağına al.
Koş koş.
Kucağına alsana beni Berkecan, gitme çabuk.
Berkecan.
Al beni kucağına, yine biçim erkeksin sen ya.
Ya. Sonra ben sizi kurtarırım.
Ya Berkecan yürüsene, bütün fareleri başımıza topladın. <laughs> Yamuk yumuk yürüme ya, Allah seni ne yapmasın. Hayatım ne yapayım ya, kaç kilosun sen böyle, bu kadar ağır olduğunu tahmin etmiyordum.
Hadi. Berkecan.
Berkecan koş çabuk, peşimizden geliyorlar ya, şu küçücük çocuk bile <laughs> senden daha hızlı koşuyor Berkecan. Şuna bak, canavar gibi. Ha, hayatım bunlar ne yediriyorsunuz bunları ya, kız ne para diyor vallahi. Ay belim koptu, taşıyamayacağım galiba. Ay yere düşeceksin şimdi. Berkecan bana bak, sakın beni düşüreyim falan deme, yoksa tokadı yersin ha. E, tamam tamam, birazcık yerde sürün, bir şey olmaz. Bak Berkecan çabuk diyorum. Ya sen ne biçim bir Berkecan'sın ya. Berkecan dediğin kaslı ve yakışıklı olur. Dişleri yok ya, şuna bak. Şuna bak, dişi yok. Aa, hayatım en azından benim üç tane dişim yok. Senin sadece iki tane var. <laughs> Sen çok konuşma Berkecan. Şu fare bile senden daha hızlı koşuyor ya, sen ne biçim koşuyorsun? Beceriksiz seni.
Ay, senin ışınlanma gücünde mi var Berkecan? Vallahi beni eve atsan fena olmaz yani. Hani sevgililer günü falan ya.
Aa, tamam hayatım hadi gel.
Ay! Birisi de yakaladık. Berkecan senin evine gidelim. Bizim evde ne arıyoruz?
Aa, tamam hayatım tamam, benim eve ışınlanalım o zaman.
Berkecan çabuk ol. Birisi geliyor. Çabuk. Ay kafam sıkıştı merdivene Berkecan salak. Hem dişsiz hem kör müsün sen? Yürüsene Berkecan, ne duruyorsun ha? Çabuk ol çabuk.
Hadi fare var.
Ay fare geldi. Ya kanka inanmıyorum ya. Gene hepsi gelmiş başımıza.
<laughs>
Berkecan başaramadık Berkecan. Allah seni ne yapmasın.
Ya fare git.
Hayatım artık ilk kucağımdan benim, benim hissetmiyorum vallahi, ben hiç daha, daha fazla koşamayacağım, ne yaparsan yap.
Ay sanki kaç kiloyum? altı yüz, üç yüz, beş yüz kiloyum ya. Ne taşıdın sanki? Ay kız bayıldı. Berkecan kıza ne yaptın Berkecan?
Aa, hayatım yanlışlıkla öldü galiba o boş.
Ay koruma bey. Koruma. Kız koruma koruma geldi. Berkecan sakla beni. Berkecan sakla beni. Koruma geldi Berkecan. Berkecan çabuk sakla beni. Nereye saklanayım ya? Aa, bu parfüm kokusu da ne? Berkecan burnuma kötü kokular geliyor. Bu eve kız mı geldi?
Aa, saçmalama ne kızı ya.
Ay terbiyesiz, ne yapıyorsun ya? Yanımda kız var Berkecan, Allah seni. Ay!
Hayatım ne girip duruyorsun sen de girme.
Benim çişim geldi, çabuk kalk, çabuk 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 ya. Üf, iğrenç kokutmuşsun, ne biçim oturdun, ne yedin sen ya? Kuru fasulye mi yedin?
Aa, nohut yedim, nohut, nohut kokuttu.
Dırın dın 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 dırın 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 dın dın.
Ay senin espritine tüküreyim. Bakayım koruma gitmiş mi? Ay telefonum çalıyor.
Alo kanka, beni bayıltma iksiri yaptı, bayılacağım.
Ay Berkecan sen ne yaptın kankama? Bayıltma iksirini falan mı yaptın? Sen nesin? Sihirli güçlerin falan mı var?
Aa, var öyle işte bizim de yeteneklerimiz.
Ay Berkecan ne içiyorsun sen? İnsan bana da verir.
Dırın dın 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 dın.
Kanka tamam ben seni arayacağım. Bay bay. Berkecan koruma gelmiş. Koruma koruma. Ne var koruma, ne var? Ne var?
Hayatım boş ver korumayı falan da gel hadi bir şeyler yiyelim.
E verirsen yiyeceğiz. Ne yiyeceğiz? Muz mu yiyeceğiz ya? İnsan bir omlete falan yapardı Berkecan.
Dırın dın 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 dırırın dırın.
Ay efendim ya ne var ne var?
Kanka, ölme iksiri de yapmış beni sevmediği için.
Ne var kanka ne var? Ay Berkecan ne yaptın sen ya? Kankam ölme iksiri falan mı yaptın? İnanmıyorum sana Berkecan. Ver tavuk yiyeyim bari. Ver tavuk. Bana ver Berkecan, bana bana. Niye kendine veriyorsun?
Kanka, kanka, ama hep ölü olarak yaşayacağım.
Efendim. Ay kankam ölmüş, mezara gömmeye gidelim bari ya. Bugün mezar sözü mü olacakmış yani, mezar sözü video mu olurmuşmuş. Berkecan'ın bilgisayarını karıştırayım bari. Açılmıyor ya, şifresini ne koydu acaba? Bizim e, sevgili olma yıl dönümümüz on bir sıfır iki sıfır beş. Ay ya canım. Ay vallahi koruma geldi, koruma koruma. Ya koruma amca ne yapıyorsun ya? Biz bir şey yapmıyoruz burada.
Lan ne yapıyorsunuz siz orada? Çık kız o evden. Vallahi annene babana derim bacaklarını kırarlar senin.
Ay Berkecan, Berkecan ateş atma, ateş atma Berkecan.
Kanka ne olur.
Berkecan vurma.
Kanka ne olur beni eve sok.
Kanka seni eve sokamam valla. Berkecan çok sinirli şu an, beni de esir aldı değil mi Berkecan? Beni esir aldın.
<laughs> Evet evet öyle oldu.
Berkecan yatağa yatalım hadi gel aşkım gel. Gel gel yatalım Berkecan. Ay Berkecan ben de ay Berkecan bu kim bu? Ay, bizi çekiyor Berkecan, inanmıyorum. Ay, nasıl girdin sen eve ya kardeşim? Ya Berkecan aç şunun evinden, yakalandık inanmıyorum ya Berkecan. Ay koruma kafa attı cama, inanmıyorum yakalandık. Yakalandık Berkecan, inanmıyorum. Allah seni kahretmesin. Şu perdeleri kapat. Berkecan bu ne? Bu ne Berke? Ay üstüme oturdun ayı Berkecan. Ayı, ayı Berkecan ya. Ay koruma, koruma bey amca bakın lütfen biz bir şey yapmıyoruz. Aynı yatakta yatmamış olmamız bizim bir şey yapmış olmamızın anlamına gelmiyor değil mi? Koruma bey amca hadi hadi yallah yallah. Ve bir gidin de böyle sevgilimle baş başa yatayım ya. Neyse gel Berkecan, yatakta yatamayacağız. Bari banyoda yatalım Berkecan gel. Gel pis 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 gel Berkecan gelsene.
Ee, hayatım seni de o kadar çok taşıdım ki artık yürüyemiyorum, kusura bakma. Banyoda ne yapacağız ayrıca?
Gel gel sana konser vereceğim bak gel iyi dinle beni. Ya Berkecan çekil de ben de duş alayım su. E, çık bana da su ver.
Aa, al al hadi ne konseri vereceksen ver artık.
Tut mikrofonu tut Berkecan. Tut sen, sen de gitar çal. Hazır mısın? Başlıyorum.
Ee, yani işte hazırım.
Ay basıldık inanmıyorum Berkecan ya. Berkecan aç şunu. Aç çabuk Berkecan yakalandık. Ay eyvah eyvah eyvah. Berkecan anneme söyler bu var ya, bunu öldürmek iksiri yap hemen. <clears throat> Neyse. Hiçbir şey yapmıyorduk biz böyle arkadaş arkadaş duşta şarkı söylüyoruz. Başlıyorum Berkecan'cığım, hazır mısın? <clears throat> I'm a Barbie girl in a Barbie world like a plastics. It's fantastic.
Ee, boş ver hayatım gel. Gel çok yorul. Ay! Çok yorulmuşsun sen, gel hiç şarkı markı söyleme gel.
Ay ya kızım sen ne arıyorsun burada ya, ne arıyorsun? Allah kız bayıldı bayıldı. Kıza bir şeyler oldu Berkecan, ne yaptın kardeşime Berkecan?
Aa, yok yok iyileşir o birazdan, evine gönderdim onu.
Ay hadi televizyon izleyelim bari, bana çay kahve getir. Şömine yok mu Berkecan? Şömineyi yakalım.
Ee, şömine yatak odasının yanında, istersen gidelim.
<laughs> Neden olmasın ki? Hadi gel gidelim. Hadi gel Berkecan, gel gel. Berkecan eve kimse gelmez değil mi? Büyülü evi. Hadi gel. Nerede şömineyi yak bari. Ben de sana şarkı söyleyeyim Berkecan. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Berkecan sesime ne yaptın? Büyü mü yaptın? Berkecan sesim çıkmıyor.
Ee, hayatım kusura bakma. Ee, öyle bir hata oldu. Yaptık zorunda kaldım yani. Kusura bakmazsın inşallah.
Kendi sesine ne yaptın ya? Ben... Ay Berkecan Allah seni belanı vermesin. Beceriksiz büyülü Berkecan. Bunlar kim? Ya kız kardeşim sen niye habire geliyorsun? Rahat bıraksana bizi ya. Allah Allah niye geliyorsun habire ya? Nedenmiş? O niye sizi bırakacakmışım? Siz hem yatakta ne yapıyorsunuz ikiniz baş başa? <laughs> Fotoğraflarınızı çektim. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay Berkecan onu da mı öldürdün ya? Öldürmeseydin bari. Öldürmeseydin bari ben. Ay eyvah eyvah. Basmışlar korumalar. Koruma amca sen niye geldin ya?
Ben sana ne dedim?
Allah! Berkecan herkesi öldürüyor sırayla. İnanmıyorum. Berkecan şurada da birisi var. Onları da öldür. Berkecan herkesi öldür. Ay televizyonda da ne açılmış. Ya kardeş. Ama ben de gelebilir miyim? Beni de yatağınıza ayırmışsınız. Abi lütfen abi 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 abi. Ay Berkecan şu fareyi de öldürürüm. Ay Berkecan ne yaptın?
Ha, ha, hayatım. Aa, iyi misin?
İyiyim Berkecan sağ ol ya. Allah seni kahretmesin Berkecan. Neyse. <laughs> İyiyim iyiyim. Sorun yok Berkecan tamam. Hallederim ben. <laughs> Şimdi evin arkasına arabayla geliyorum. Evden çık ve beni takip et. Ateşli arabamı alayım hemen. Polis arabasıyla geliyorum. Kimse ben olduğumu anlamayacak Berkecan.
Tamam hayatım, bekliyorum seni.
Ay tamam arabamı ateş yapayım bari. <clears throat> Ateşli polis benim tamam mı Berkecan? Arabayı sürebilirsem geleceğim.
Hayatım dikkat et aman gözünü seveyim ya.
Ay bana söyleyen sen misin? Daha demin gördük senin nasıl araba sürdüğünü.
O bir yanlış anlaşılma oldu. Yoksa biliyorsun ben ehliyeti en iyi bakkaldan aldım. <laughs>
Tamam Berkecan. Sus yeter ki sus. Ay vurdum arabayı. Berkecan evini arıyorum şu an. Ay Berkecan neredeydi ya? Of. Ay Allah yuvarlandım ya. Neyse uçarak gideyim bari Berkecan'ın evine. <clears throat> Neredeydi ya Berkecan'ın evi? Hemen gitmem gerekiyor. Hah. Berkecan. Alo, alo Berkecan neredesin? Berk, Berkcan, Berkecan neredesin ya? Ya Berkecan duymuyor musun beni? Bak geliyorum. Tamam mı?
Ee, tamam hayatım tamam.
Ay Berkecan salaklar hala beni orada sanıyor galiba. Geliyorum hemen şimdi Berkecan merak etme.
Ay gene yakalandım şu manyaklara ya. Berkecan neredesin? Çıksana dışarı Berkecan. Bakayım Berkecan'ın evi boş mu? Nerede? Ay eyvah eyvah korumalar orada. Berkecan atla atla. Ay atlayamadık ya. Berkecan. Berkecan Allah İsmail atladı. Berkecan sen atlayacaksın. Çabuk bin şu arabaya. Berkecan sen hariç herkes bindi ya. Allah seni ne yapmasın ya. Kaçıyorum Berkecan, takip et beni çabuk çabuk. Berkecan koş. Allah Tuba geliyor arkadan. Tuba geliyor Berkecan. Neredesin Berkecan? Ay Berkecan polis. Ay Berkecan kurtardın sonunda bizi ya. Çabuk ol sür, korumalar peşimizden geliyor Berkecan sür. Ay, bu araba kaç basıyor acaba Berkecan'cığım? Sen bizi böyle gizli bir yere götür de ben sana araba çalarım bir tane bizim şeyden. Bu yanımızdaki kız kim Berkecan? Bu bizim Eylül değil. Ay fareye bak sen ya nasıl hızlı koşuyor, Allah seni ne yapmasın. Kız maratona mı yetişiyorsun ya?
Hayatım, eee, sizin kızlar vallahi çok canavar. Ben sana söyleyeyim, hiçbirini atlatamadık. Bence biz bu ilişkiye son verelim.
Ay Berkecan sen ne diyorsun ya? Ee, ne demek bu ilişkiye son verelim falan?
Ha hayatım, çünkü ben başkasına aşık oldum. <laughs>
Ay salak Berkecan ne diyorsun sen, kafayı mı yedin?
Artık sen istemiyorum. Öl artık öl. Üstünden arabayla geçeyim de tam olsun.
Ay Berkecan lütfen yapma hayatım, bak anlaşabiliriz. Ay ezildim artık Berkecan, bırak beni. <laughs> Ölüyorum dedim sana.
Ee, artık ölene kadar üstünden geçeceğim.
Ay Berkecan bari bıraksaydın beni, peşinde niye sürüyorsun ya? <laughs> Kimse yok mu? <laughs>
Seni gömeceğiz mezarlığa. <laughs> Ben senin kız kardeşine aşık oldum. Hem onun dişleri otuz iki hem de senden daha güzel. <laughs>
Berkecan ne diyorsun ya? Bak anlaşabiliriz Berkecan. Ee, Ber <laughs> Berkecan ölüyorum. Arabadan kurtarsana lan. Koruma, koruma nereye gidiyorsun? Koruma nereye gidiyorsun? Kurtar beni. Öleceğim şimdi burada koruma. <laughs> Niye beni kimse korumuyor ya? Efendim e,
Benim adım Koruma. E, O yüzden korumuyorum.
Ne sen de mi bunlarla işbirliğiydin? <laughs> İnanmıyorum. Bari hastaneye falan götürün. Daha ölmedim ya. Niye beni şey yapıyorsunuz? Ay gömmeyin beni, ben yaşıyorum. Lütfen polis yok mu? Polis imdat. <laughs> Ölmeden mezara koyuyorlar beni. Berkecan bu yaptığını unutmayacağım. Senin Allah belanı versin Berkecan. <laughs> Bak geliyor bir de utanmadan peşimden.
Aa hayatım, ne oldu sana ya? Kim seni bu hale getirdi?
Ay yalan söylüyor. Yalan söylüyor bu, yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Berkecan arabayla benim üstümden geçti.
Hey, hey, ne
Yalancısın sen.
<laughs>
Burada.
Aa, polis hanım.
Berkecan. Sizi tutukluyoruz.
Polis hanım. Polis hanım bu beni
Sizi, sizi tutukluyoruz.
Yalan söylüyor polis hanım, bir dakika bir dinleyin.
Hayır be.
Hayır polis abla, vallahi yalan söylemiyorum.
Biliyoruz tatlım.
Arabasıyla benim üstümden geçti. <laughs> Benim otuz iki dişim yokmuş, polis abla beni o yüzden sevmiyormuş.
Aa, yalan söyleme be. Al sana mermi.
Ay imdat, imdat, kurtarın beni, öldürecek.
Polis.
Kurtarın beni, kimse yok mu?
Bak ben de hiç kimse karışamaz ha.
Kaçma, gel buraya. Seni öldürmeden rahat edemem artık.
Ay kimse yok mu? Koruma bey amca lütfen beni koru, koruma bey amca beni koru lütfen. <laughs> Gel buraya küçük sinsi şey. Senin son yerin artık mezar olacak.
Hey, sizi de tutuklayacağım. Gel buraya.
<laughs> Polis abla lütfen kurtar beni bunların elinden, gömüyorlar beni.
Kurtaracağım.
Seni gidi küçük aptal, artık hayatına son vereceksin. Hoşça kal.
Hey!
Polis abla kurtar beni. Ah.
Aa, aferin, iyi işte. Onu gömdün mü?
Hayır ya, ben daha ölmedim. Lütfen bırakın beni. Ya imdat, üstümdeki toprağı kaldırabilir misiniz? İmdat, kimse beni duymuyor mu? <laughs> Ay Berkecan sen nereden çıktın ya? Berkecan bırak beni.
Hasretine dayanamadım, seni almaya geldim. Gel bakalım şuna.
Hayır Berkecan bırak beni. Binmeyeceğim ona Berkecan, mezarın dışındayım Berkecan, bırak beni.
Onu tutuklayacağım.
<laughs> İmdat, Berkecan beni almaya geliyor.
Onu tutuklayacağım.
Tutuklayın artık şu Berkecan'ı ya. İmdat. Yardım edin. İmdat. Kimse yok mu? Berkecan beni kaçırıyor. Berkecan beni kaçırıyor. İmdat. Ya bırakın ya. Of. Ya bırakın beni. Kim binmeyeceğim o şeye. Berkecan neredesin? <laughs> Berkecan sen de beni seviyor musun yoksa hala?
Evet evet, seni çok seviyorum. Bir hata yaptım ve e, o hatamı düzeltmek istiyorum. Hadi gel eskisi gibi olalım.
Berkecan gerçekten mi? <laughs> Beni çok duygulandırdın. Neredesin ama şu an bulamıyorum seni Berkecan.
Yalan söylüyor.
Gel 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 yürü gidelim gel.
Ay Berkecan hastaneye mi götürüyorsun beni ya? Canım Berkecan'ım benim. Ee, otuz dişli Berkecan'ım benim.
Bin sen şuraya, bin bin.
Berkecan ne oluyor? Neden öyle kötü kötü konuşuyorsun Berkecan ya?
Ee, şimdi gününü görürsün sen. Seni affedeceğimi mi zannettin? Şimdi seni öldürmeye gidiyorum. Şu havuzdan atayım da seni boğul.
Berkecan yapma ya, ben yüzme falan bilmiyorum. Bak eğer beni oradan atarsan ölürüm ölürüm. Berkecan yapma lütfen.
İyi ya, ben de onu istiyorum işte. <laughs>
<laughs> Ya korumalar ne işe yarıyorsunuz?
Hey.
Siz? Koruma. Eski bordo bereli. Koş şişko koş. Eski bordo bereli şişko.
Ben hızlı koşabilirim.
Koş.
Seni kimse kurtaramaz elimden. <laughs> Şimdi seni atacağım bu havuza ve geberip gideceksin.
Hey. Hey.
Hoşça kal güzel kız. İki dişli çirkin şey.
Ya tutuklu.
Hoşça kal.
Ay belim. Ah. Ah. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Umarım eğlenmişsinizdir. Bu videoda bana eşlik eden herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle de İrem'e. E, videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Eylül'e de çok <laughs> teşekkür ediyorum. E, hoşça kalın.
Hoşçakalın.